Merhabalar. Fasikülümüzün ikinci ünitesi hikaye. Hikayeyi ayrıntılarıyla göreceğiz. Ve hikayeyle ilk konumuz Dede Korkut hikayeleri. Dede Korkut hikayelerine geçmeden önce sana Dede Korkut hakkında bilgi vereyim. Dede Korkut hikayeleri kültürümüzün kilometre taşlarından biridir. Eşi benzeri olmayan bir eserdir. Yani ikinci bir örneğine rastlamak mümkün değildir. Dede Korkut hikayelerini bilmek, en azından üzerinde birkaç cümle söyleyebilmek, kültürlü olmanın göstergelerinden biridir. Ayrıca Dede Korkut hikayeleri bundan sonra gireceğin AYT sınavında en çok sorusu gelen konulardan biridir. Bunu da göz önünde bulundurarak Dede Korkut hikayelerini iyi dinlemeni istiyorum. Şimdi seninle Dede Korkut hikayelerine başlayabiliriz. Kitabın asıl adı Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan'dır. Oğuz taifesinin yüksek lisanının kitabı Dedem Korkut demektir. Sözlü olarak oluşan Dede Korkut kitabı Türkler arasında İslamiyet öncesinde doğan, İslamiyet'in kabulünden sonra İslami unsurlarla gelişen destansı hikayelerdir. Aslında destandan halk hikayesine geçiş dönemi ürünüdür. İkisi arasında bir türdür. Halk nesrinin önemli olan bu hikayeler anonimdir. Yani yazanı belli değildir, söyleyeni belli değildir. Bir ön söz yani mukaddime ve 12 hikayeden oluşan eser destan geleneğinden halk hikayesine geçiş dönemi ürünüdür söylemiştik zaten. Son araştırmalarda bu hikayelerin 13.sü de bulunmuştur. Ancak bu hikayenin bulunduğu nüshanın kaynağı henüz belli değildir. Bunu da bilgi olarak vereyim. Hikayede anlatılan olayların 9. ve 11. yüzyıllar arasında oluştuğu ve hikayelerin 15. yüzyılın sonunda eski Anadolu Türkçesiyle yazıya geçtiği görüşü yaygındır. Dede Korkut hikayelerinde Oğuzların kendi iç mücadeleleri, kuzeylerinde yaşayan düşmanlarla yaptıkları mücadeleler, çeşitli olağanüstü varlıklarla olan mücadeleler ve aşk konusu işlenmiştir. Oğuzların bütün gelenek ve görenekleri, inançları, toplumsal özellikleri bu hikayelerde geniş yer tutar. Bu da önemli bir bilgidir. Olayların geçtiği coğrafi alan Hazar Denizi'nin doğusu ve batısıdır.
Dede Korkut, Korkut Ata hikayelerin yazarı değildir. Bir Türk beyi değildir. Her hikayede onun adı geçer, sembolik bir Türk atasıdır ve bilge ihtiyar tipidir. Kerametler gösterir, gayipten haber verir, isimleri koyar, soy soylar, boy boylar. Dede Korkut hikayelerinin en önemli özelliği nazım yani şiir ve nesir düz yazı iç içe olmasıdır. Nazım yani şiir kısmında belli bir ölçü yoktur. Yarım uyak ve aliterasyonlarla ahenk sağlanmıştır. Kahramanların karşılıklı konuşmaları ve duygulanmalar nazım yani şiir bölümlerinde işlenmiştir. Nesir kısmında ise secili, aliterasyonlu, şiirsel bir söyleyiş var. Seci düz yazıda uyak demektir. Olayların anlatımında genellikle nesirden faydalanılmıştır. Yani olaylar nesir şeklinde, karşılıklı konuşmalar ve duygulanmalar da şiir şeklindedir. Deli Dumrul hikayesi ki en enteresan hikayedir. Mitolojik bir çehre taşısa bile aile içi bağlılığı gösteren önemli bir hikayedir. Biri Dresden, diğeri de Vatikan'da olmak üzere iki yazma nüshası bilinmektedir. Bulunan üçüncü nüshanın kaynağı açıklanmamaktadır. Muhtemelen açıklanmamasında bir sebep vardır. Onu biz bilemiyoruz. Burada Dede Korkut'la ilgili bir uyarımız da var. Ona da bir bakalım. Dede Korkut'un mukaddime yani giriş bölümünde şiirsel bir söyleyiş hakimdir. Secili ve seciyi söylemiştim, düz yazıda kafiye demektir. Aliterasyonlu söyleyişlerle anlatıma canlılık kazandırılmıştır. Mukaddimede sık sık atasözleri kullanılmıştır ve okura öğütler verilmiştir. Tanrı ve Allah gibi kelimelerin bir arada kullanılması hikayelerde İslamiyet öncesi ögelerle İslami ögelerin iç içe olduğunun bir göstergesidir. Burada mukaddimeden bir bölüm ve Dirse Han oğlu Boğaçhan hikayesinden bir bölüm vermiştir. Bu bölümleri okumanı istiyorum. Yine bu Dirse Han oğlu Boğaç Han hikayesi hakkında da kısaca bir bilgi vereyim. Dede Korkut hikayelerinin en çok bilinenlerden biridir. Hikayeden yine bütün hikayelerde olduğu gibi nazım ve nesir iç içedir. Nesir bölümlerinde şiirsel bir söyleyiş hakimdir. Nazım biçiminde verilen yerlerde belli bir ölçü yoktur. Ancak kafiye ve redif gibi ahenk unsurlarından faydalanılmıştır. Ziyafet verme, misafir ağırlama gibi eski Türk adetlerinden söz edilmiştir. Şimdi Boğaçhan hikayesine baktığımızda şu kısımda nesir göreceksin.
Bu kısımda da nazım göreceksin. Yani şiir göreceksin. Dolayısıyla bu şekilde bir düz yazı, bir şiir şeklinde hikaye devam eder gider. Bu senden önemli bir ricam var. Bu Dede Korkut hikayelerinin tamamını Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eserler serisinde zaten okuman istenmiştir. Bulup okumanı istiyorum. Türk kültürünün son derece önemli taşlarından bir tanesidir. Hem kültürel anlamda hem bilgi anlamında bize büyük katkı sağlayacaktır. Şimdi de senden Dede Korkut'la ilgili 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'ndan, Çap AYT Edebiyat Soru Bankası'ndan soruları bulup çözmeni istiyorum. Gerçekten önemli bir eserdir Dede Korkut. Her Türk'ün kültürel anlamda bilmesi gereken, en azından birkaç cümle söz etmesi gereken bir eserdir. Okumadığın, araştırmadığın bir eserden de söz etmem mümkün olmayacaktır. Gerçekten kültürümüzün altın değerindeki eserlerinin belki de en önemlisidir. Buna dikkat etmeni istiyorum. Görüşmek üzere, kolay gelsin.